A kümesinin elemanları ile rakamlar farklı 3 basamaklı tüm doğal sayılar küçükten büyüğe sıralanır. Buna göre 406 sayısı baştan kaçıncı sıradır? Şimdi ben bu soruyu permütasyon sorusuyla çözeceğim. Şimdi şöyle diyeceğim. Benden 406 sayısının kaçıncı sırada olduğunu söylüyor. Ama 406'dan önce ne var? Birler basamağında 1 olan sayılar, yüzler basamağında 1 olan sayılar, yüzler basamağında 2 olan sayılar, yüzler basamağında 3 olan sayılar. Hatta 406'dan önce 400 olamaz. 401 ve 406 arasındaki yüzler basamağı 4 olan sayılar var. Şimdi şöyle yapacağım. Şimdi en küçük sayıdan başlayalım. En küçük sayı burada 3 basamaklı olacak ve başa 0 gelemeyeceğine göre 0'ı kapattım. Buraya 1 gelecek. Tek bir ihtimal 1 gelecek. O da tek bir durum. Çarpı. Şimdi ben 0'ın kilidini açtım. Artık 0'ı kullanabilirim. Ama buraya 1'i kullandığım için artık 1 bu ihtimaller arasına giremeyecek. O zaman 1, 0'ı da dahil edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 durum var. Diyelim ki ben buraya herhangi bir sayıyı yazdım. Farz ediyorum. Buraya da 5 kalacak. Burada toplamda 30 tane yüzler basamağı 1 olan sayı yazdım. Şimdi 2'ye geçiyorum. 2'ye geçiyorum. Yüzler basamağı 2 olan sayılar. Buraya 2 gelecek. Tek bir durum 1 diyeceğim. 0 kullanamıyordum. Şimdi 0'ın kilidini açtım. 2'yi kapattım. 2'yi sildim. Çünkü rakamlar birbirinden farklı dedi. O zaman da yine aynı şekilde olacak. Buraya 6 gelecek. Buraya 5 durum gelecek. Ve buradan da 30 gelecek. Şimdi yüzler basamağında 2 olan 30 tane sayı yazdım. Şimdi aynı şekil yüzler basamağı 3 olan sayıları yazacağım. Şimdi buraya sadece 3 gelebilir. Tek durum yüzler basamağına. Buraya da 6 gelecek. Buraya da 5 gelecek haliyle. Burası da 30 olacak. Şimdi ne oldu? 30, 60, 90. 90 adet yüzler basamağı 1 olan, 2 olan ve 3 olan sayılar var. Karışık. Hepsi üçünden de eşit miktarda var. Şimdi 4 yüzler basamağında 4 olan sayılara geleceğim. Yüzler basamağında 4 olan sayılar ama 406 istiyor. Şimdi bunlar yüzler basamağı 4 olan sayı miktarı ise yine 30 çıkacak. Ama benden 406 isteyecek. Yani 406 istiyor. Bu sayılar arasından bulacağım bunu. O zaman bunu da şu şekilde yapacağım. Şimdi bunu artık kendim yazacağım. Yüzler basamağına 4'ü koydum. En küçük sayı neyle başlayacak? 401 ile başlayacak. 401 dedim. O zaman ondan sonra ne gelir? 402 gelir. Ardından 403 gelir. Ben burada 404'ü kullanamam çünkü 4'ü kullandım. Rakamları birbirinden farklı diyor. O zaman buraya ne gelir? 405 gelir.
Buraya da 406 olur. Şimdi kaçıncı sıradır dedi. Şimdi 30 sayı buradan geldi. 30 sayı buradan geldi, 60 oldu. 30 sayı buradan geldi, 90 oldu. 90 oldu. 401 sayısı 91. sırada. 402 92. 403 93, 405 95, 406'da, pardon, 405 94, 406'da 95. sırada.